بسم الله الرحمن الرحيم واسالك باسمائك يا غافر يا ساتر يا قاهر يا قادر يا ناظر يا فاطر يا شاكر يا ذاكر يا ناصر يا جابر سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان اجرنا من النار Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey dilediği kullarının günahlarını bağışlayan gafir! Ey ayıp ve kusurları örten satir! Ey düşmanlarını mağlup eden kahir! Ey her şeye gücü yeten kadir! Ey bütün mahlukatının hallerini gören nazır! Ey bütün mahlukatı yoktan var eden Fatır. Ey kendisine yapılan ibadet ve şükürlere bol mükafat veren Şakir. Ey kendisini zikredenleri yad eden Zakir. Ey dostlarına yardım eden Nasır. Ey dilediğini zorla yaptıran Cabir. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize. Eman diliyoruz. بزيت جهنم دان كرتاج. يا من هو في البر والبحر سبيله، يا من هو في الافاق آياته، يا من هو في الآيات برهانه، يا من هو في الممات قدرته، يا من هو في القبور عزته، يا من هو في القيامة ملكته، يا من هو في الحساب هيبته، يا من هو في الميزان قضاؤه، يا من هو في الجنة رحمته، يا من هو في النار عذابه، Subhanaka ey karada ve denizde yolu olan ey dış alemde ayetleri bulunan ey ayetlerinde delili olan ey ölümlerde kudreti tecelli eden ey kabirlerde izzeti olan ey kıyamette saltanatı olan ey hesapta heybeti olan, ey mizanda hükmü olan, ey cennette rahmeti olan, ey ateşte azabı olan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ya men ileyhi khaifun. يا من هو إليه يفزع المذنبون، يا من هو إليه يقصد المنيبون، يا من هو إليه يلجأ العاصون، يا من هو إليه يرغب الزاهدون، يا من هو فيه يطمع الخاطئون، يا من هو يستأنس به المريدون، يا من هو يفتخر به المحسنون، يا من هو عليه يتوكل المتوكلون، يا من هو يسكن به الموقنون. سبحانك Ey korkanların kendisine kaçtığı, ey günahkarların kendisine kaçtığı, ey tevbe edenlerin kendisine yöneldiği, ey asilerin kendisine iltica ettiği, ey zahitlerin kendisine rağbet ettiği, Ey hatalıların kendisine ümit beslediği, ey kendisini arzulayanların onunla ünsiyet bulduğu, ey iyilik yapanların kendisiyle iftihar ettiği, ey tevekkül edenlerin kendisine güvendiği, ey kuvvetle iman edenlerin kendisiyle huzur bulduğu. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. بسمة جهنم يا اقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أعظم من كل عظيم يا أعز من كل عزيز يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف يا أرحم من كل رحيم يا أجل من كل جليل Subhaneke ya la ey bütün yakınlardan daha yakın ey bütün sevilenlerden daha sevgili ey bütün büyüklerden daha büyük ey bütün izzet sahiplerinden daha aziz ey bütün kuvvetlilerden daha kavi Ey bütün zenginlerden daha zengin, ey bütün cömertlerden daha cömert, ey bütün şefkatlilerden daha rauf, ey bütün merhametlilerden daha rahim, ey bütün yücelerden daha yüce. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz bizi cehennemden kurtar. وَأَسْأَلُكَ Allah'ım senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey her şeye her şeyden daha yakın olan Karîb! Ey bütün mahlukatını gözetleyen rakib. Ey müminlerin sevgilisi olan habib. Ey kullarının dualarına cevap veren mucib. Ey kullarının bütün fiillerinin hesabını gören hasib. Ey bütün dertlere deva veren tabib. Ey her şeyi bütün incelikleriyle gören basir. Ey her şeyden haberdar olan habir. Ey her şeyi nuruyla aydınlatan Münir. Ey kullarına gerekli her şeyi açıklayan Mübin. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize. Eman diliyoruz bizi cehennemden kurtar. Ya galiban gayr-mağlûb, ya sâni'an gayr-masnû', ya halikan gayr-mahlûk, ya mâlikan gayr-mamlûk. يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار أي معلوب olmayan Kali. Ey yaratılmış olmayan sanatkar! Ey mahluk olmayan yaratıcı! Ey sahip olunamayan mülk sahibi! Ey kendisine üstün gelinemeyen kahir! Ey yükseltilmekten münezzeh olan yükseltici! Ey korunmayan koruyucu! Ey yardım edilmeyen yardım edici! Ey gayib olmayan şahit! Ey uzak olmayan yakın! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ya nuran nur, ya munviran nur, ya musavviran nur, ya halikal nur, ya muqaddiran nur, ya mudabbiran nur, ya nuran qabl kulli nur ya nuran ba'de kulli nur ya nuran kulli nur ya nuran leyse mithlehu nur Sübuhaneke ya la ilaha illa amanul aman nar Ey nurların nuru! Ey nurları nurlandıran! Ey nurlara suret ve şekil veren! Ey nurları yaratan! Ey nurları takdir eden, ey nurları idare eden, ey bütün nurlardan evvel olan nur, ey bütün nurlardan sonra da var olan nur, ey bütün nurların üstünde olan nur, ey hiçbir nurun kendisine benzemediği nur. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. جَهَنَّمَ cehennemden kurtar. يا من عطاؤه شريف يا من فعله لطيف يا من هو لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل <سؤال> يا من عذابه عدل يا من ذكره حلم يا من أنسه لذيذ سبحانك aman. Ey bağış ve ihsanı şerefli olan, ey fiili latif olan, ey lutfu daim olan, ey ihsanı kadim olan, ey sözü hak olan, ey vadi doğru olan, ey affı fazl olan, Ey azabı adalet olan, ey zikri tatlı olan, ey dostluğu lezzetli olan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz bizi cehennemden kurtar. واسالك باسمائك يا منول يا مفصل يا مبدل يا مسهل يا مذلل يا منزل يا محول يا مجمل يا مكمل يا مفضل سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان أجرنا من النار اللهم. senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey kullarına nimet ihsan eden münevvil! Ey bütün müşkilleri halleden ve hakla batılın arasını ayıran mufassıl! Ey istediğini istediği şekilde değiştiren mübeddil! Ey zorlukları kolaylaştıran müsehil! Ey istediğini zelil kılan ve mahlukatına boyun eğdiren müzellil! Ey kitaplar ve bereketler indiren, dilediğinin rütbesini alçaltan münezzil! Ey kainattaki bütün işleri döndüren ve kullarını halden hale sevk eden muhavvil! Ey her şeyi münasip şekilde güzelleştiren mücemmil! Ey her şeyi kemale erdiren mükemmil! Ey istediğini istediğine üstün kılan mufaddıl! Sen, bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يحيي ولا يحيى يا من يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار يا من يقضي ولا يقضى عليه يا من يحكم ولا يحكم عليه يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد Ey her şeyi gören fakat kendisi görülmeyen Ey her şeyi yaratan fakat kendisi yaratılmayan Ey her şeye yol gösteren fakat kendisi yol gösterilmeye muhtaç olmayan Ey hayat veren fakat kendisi hayat verilmeye muhtaç olmayan Ey her şeyi doyuran, fakat kendisi doyurulmaktan münezzeh olan, ey her şeyi koruyan, fakat kendisi korunmaya muhtaç olmayan, ey her şey hakkında karar veren, fakat kendisi hakkında hüküm verilmeyen, ey hüküm veren, fakat kendisi hakkında hüküm verilmeyen, ey doğurmayan ve doğmayan, ey hiçbir şey kendisine denk olmayan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.''